Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta ilişkilerle ilgili çok önemli kadersel kararlar alabilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz, evlilik teklifinde bulunabilirsiniz. Taşınmalar, yer değiştirmeler gündeme gelebilir. Aynı zamanda bazı önemli ortaklıklara da imza atma potansiyeliniz yüksek gibi gözüküyor. Ama bu hafta sizin hayatınızda bayağı etkileşim var. Fakat şunu söylemem lazım. Bu hafta hem Merkür duruyor hem Satürn duruyor. Bunlar da sizin haritanızda çalışma evleriniz ve kariyerle ilgili alanda duruyor. Yani hem kadersel bir etkileşim var hem durma enerjisi var. Aslında gökyüzünün bize mesajı şu. Bir şeylerin sorumluluğunu alacaksan bunun için önce bir dur ve düşün. Bodoslama gitme. Çünkü Mars da Yay burcunda, Güneş de Yay burcunda biraz içgüdüsel olarak harekete geçme, çok cesur olma potansiyeliniz yüksek. Evet, bir anlaşma, sözleşme yapmanız için destekleyici bir sürecin içinden geçiyorsunuz ama sorumluluktan da kaçmamanız lazım. Sorumluluklarınızı da yerinize getirmeniz gereken bir hafta. Statüyle ilgili bir şeyler, yani bu evlilik çağında hep oluyor işte. Benim gelinliğim oldu olmadı, işte çeyizci şurada durdu durmadı gibi konularda bazı aksaklıklar söz konusu olabilir. Unutmayın, yani ben evlenirken benim gelinliğimi giydirecek kimse yoktu. Dedim ki gelin olmadan düğünde olmaz herhalde dedim ve sabrın sonu selamettir deyip o gelinliği giydirecek birini buldum. Sonuç olarak eğer bazı aksilikler yaşarsanız unutmayın ki siz olmadan hiçbir şey olmayacağı için bunlar için panik yapmanıza gerek yok. Flörtleşen yükselen ikizlerim için 30 Kasım'dan sonra güzel haberlerim var. 30 Kasım'a kadar flörtlerle ilgili bazı aksilikler yaşanmış olabilir. Vay efendim ben onu aradım o beni açmadı. Vay efendim aradım bana dönmedi gibi sıkıntılarınız varsa 30 Kasım'dan sonra ilişkilerle ilgili çok daha desteklendiğiniz bir sürece gireceksiniz. Eğer hobilerinizle bir işbirliği yapmak istiyorsanız da 30 Kasım'dan sonrası sizler için oldukça destekleyici gözüküyor. Maddi konulardan yana oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Para konuşmak, para talep etmek, gelirlerinizi arttırmak istiyorsanız bu haftayı değerlendirin.